Merhaba sevgili balıklar. Kova burcunda doğacak yeni ay iç dünyanıza ve manevi konulara yönelmenizi sağlayabilir. Bedensel ve ruhsal şifa, arınma çalışmaları yapabilir, bağımlılıklarınızdan kurtulmak için girişimlerde bulunabilirsiniz. Yardıma ihtiyacı olan kişilerle ilgilenmeniz, hayır kurumlarına bağış yapmanız mümkün. Bugün 20 Ocak 2015 Salı, Mars günündeyiz. Oğlak burcunda ilerleyen ay sabah ve öğle saatlerinde boşlukta olacak. Ciddi ve karamsar enerjiler endişe ve huzursuzluk verebilir. Balık burcunda ilerleyen Mars ve Neptün birleşecek. İçe dönük enerjiler, duygusal kırgınlıklar ve hayal kırıklıkları ortaya çıkarabilir. Sabah ve öğle saatlerinde melankolik duygularla geçmiş konulara yoğunlaşabiliriz. Güneş bugün Kova burcuna geçecek. Sosyal ve toplumsal kavramlar önümüzdeki dönemde daha dikkat çekici hale gelebilir. Öğleden sonra 15'te Ay Kova burcuna geçecek ve 15.14'te Kova burcunda yeni ay doğacak. Yeni ayın taze enerjileriyle geleceğimizle ilgili hedeflerimize ve ideallerimize yoğunlaşabiliriz. Arkadaşlıklar ve grup çalışmaları öne çıkarken yeni girişimler konusunda daha hevesli davranabiliriz. Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz